Arkadaşlar merhaba. E, kısa bir video olacak. E, çok fena grip oldum. E, bu üçüncü gün düzeldim yani. Ciddi burun akıntısı, burnumun kenarları yara oldu. Şu an düzeliyor. Çok e, etkili bir şey söyleyeceğim. Çoğu biliyordur. Nane, limon, karabiber. Ama bunun içine ayrıca biraz e, zencefil, biraz da tarçın atıyoruz. Çok atmayın. E, tadı çok kötü olabilir. Tarçını falan, zencefili çok kaçırmayın. Acıyabilir. Mide sorunu olanlara karabiber çok az koymak yeterli olacaktır. Naneyi bol koyabilirsiniz. Evet, şöyle. Ben de mide sorunu olduğu için şu kadar karabiber, fazla atmıyorum. Evet. Çok fazla olmamakla birlikte biraz olacak tabi. Göz kararı tabi bunlar. Şu kadar zencefil tozu. Taze olsun arkadaşlar. Bayat böyle yıllarca beklemiş ürün alırsanız tadı güzel olmuyor. Bu da tarçın. Şimdi bu da bu kadar yeterli. Şimdi limonları dil, önce limonu bir dilelim. Evet, limonun birini sıkıyoruz, yarısını yani. Çekirdeği falan içine kaçmış olabilir. Şöyle süzgecim var. Onunla zaten hepsi e, süzülecek. Şöyle yaptıktan sonra şimdi bunu dilim dilim yapacağız. Evet. Şöyle atalım cezvemize. Evet, düştü. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet, e, ha unutmadan nar kabuğu. Evet, şöyle kurutulmuş nar kabuğumuz var. Bunların hepsi aktarlarda, baharatçılarda yani bulunur. Şöyle biraz kırarak koyarım. Bu hemen yumuşuyor, buruk bir tat veriyor. Bunun da bir faydası varmış. Gerçekten de etki ediyor yani, ben e, çok faydasını gördüm. Sesim falan düzeldi. Keşke kötüyken çekip bir de öyle çekseydim. Evet. Şöyle fazla da atmayalım. Tamam. Kaynamış suyumuz var. Suyumuzu dolduracağız. Buradan iki bardak rahat çıkar. Evet, suyumuzu koyduk. Biraz daha suyu kaynatıp eklememiz gerekiyor. Bu demliğin özelliği de e, kapak örtülmeden de elektronik kart var içinde. Öyle atıyor. Biraz uzun sürüyor tabi.
Evet. Hazır. Şöyle biraz daha suyumuzu. Yani yaklaşık iki su bardağı gibi. Yani şu bardakla. Tam tabii bu büyük oldu ama biraz şöyle küçük bardakla iki tane çıkar. Limonumuzun yarısını yemeyeceksek şöyle streç filme sardım. Buzdolabında böyle e, bekletirsek çok fazla değer kaybetmeyecek. Evet, bunu ocağa küçük göze koyuyoruz. Şöyle hafif bir ateş bu e, bunu kabartacaktır. Birkaç dakika pis e, kaynadı mı yetecek. Birkaç dakika bekleyip hemen içeceğiz arkadaşlar. Çok beklediği zaman bunun içindeki aromatik yağlar, e, işte özellik katan e, kimyasal maddeler uçucu olan kısımlara gidecek. Hemen içmek iyidir. Tabii özünü biraz suya vermesi için e, bir üç beş dakika hafif ateşte kaynatacağız. Bir iki dakikada dinlensin, çöktüreceğiz. Süzüp içeceğiz. Evet, beş dakika bu şekilde kaynadı. Şimdi altını kapattım. Şunu da üstüne örtelim. Bir beş dakikada dinlensin. Sonra içelim. Evet arkadaşlar, beş dakika doldu. Şöyle bir görüntüsü var. Şimdi bunu dökelim bakalım. Evet. Biraz ekşi, hafif acımsı. Fena değil, içilebilir yani. Evet, sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Herkese acil şifalar. Yani grip, nezle, koronaya da destek olur. İyi günler.